Arda'nın mutfağıyla Marakeş'e hoş geldiniz. Şu anda Cema Efna Meydanı'ndayım. Burası hayatın aktığı en büyük yerlerden, en büyük alanlardan bir tanesi. Marakeş zaten kızıl bir şehir. Her şey sokakta. Ve bu meydanda da yeme içmeye, eğlenceye, hayvanlarla gösterilere, sokak satışlarına, aklınıza gelen her şeye dair bütün örnekler var. Ben birazdan aşağı ineceğim, size buradaki her detayı göstereceğim. Marakeş'in ve bu güzel meydanın tadını hep beraber çıkaracağız. Ama önce şurayı bir tepeden görün istedim.
يا الوالي يا الوالي والي بابا ميمون، ناوي سيدي ميمون، ناوي يا سيدي على بابا ميمون. لو لقناوي ها هو جا ناوي جاي يدعدع شاشية من الودع لولي فيها تيصدع. ناوي سيد الرجال ناوي مشى للسودان خادم قناوية تاكل اللحم خضر تاكل البرانية. ناوي يا سيدي أنا على بابا ميمون. يا بسم الله باش بديت لا نبينا صليت ويا قوتا في البيت ماما رسول الله. ناوي يا سيدي أنا على بابا ميمون. لو قنا وها هما جاو شواشي على كل الواد ناوي سيدي ريمون، ناوي يا سيدي والله يا بابا ميمون.
Arkadaşım Fuat bana diyor ki burada yiyebileceğiniz en iyi e, kuzu etlerinden bir tanesi bu. Hastalık olmaz, yüzyıllardır burada bu iş yapılıyor diyor. Ve derin bir e, tepsi kebabıyla beraber tepsinin içinde ateşten uzakta pişiriliyor diyor. Bizim kültürümüze uzak bir şey değil bu aslında. Yani bizde de sıklıkça yapılan güzel testi kebaplarından bir tanesi. Sadece e, etin lezzetinden çok emin Fuat. İnanılmaz lezzetli eti vardır diyor. Buraya her gelenin yemesi lazım diyor. Eee... Valla aslında tadına bakmak lazım. C'est bouton, n'est-ce pas? L'agneau. Kuzu eti hafif bir tuza batırıp veriyor. Acayip lezzetli. Yumuşacık böyle bir muhtemelen genç.
يا الوالي يا الوالي ولي بابا ميمون، ناوي سيدي ميمون، ناوي عبد السودان، ناوي ها هو جا، ناوي بوق شابة، ناوي بوق رقابة، ناوي سيدي ميمون، ناوي يا سيدي والله يا بابا ميمون. لو بسم الله باش بديت لا نبينا صليت ويا قوتك.
Burası aslında bir nevi bir zeytin cenneti, böyle her çeşit zeytin var. Bizim ülkemizde de var tamam, ama buradaki zeytinler de birbirinden farklı. Biraz daha böyle yeşil, e, daha doğal gibi olanlar var. Biraz daha bizim kırma zeytinler gibi olan var. E, siyah zeytin var. Aromaları biraz daha farklı, biraz daha e, tuzlu ve lezzetli bir tatları var. Bu bizim Antakya zeytini gibi olan ince, biraz daha natürel e, bir tadı var. Bodrum zeytini de böyledir. E, normal kırma zeytin, siyah zeytin. İşin enteresan tarafı şurada bir turşuları var. Ee, aslında bizim Türkiye'de de her çeşit turşu yapılıyor ama bu böyle limon turşusu yapıyorlar. Bildiğiniz gibi tam bir turşu yapma tekniği de böyle tuzlu suyun içinde bekleterek yapıyorlar. Enteresan bir tadı var ve bunu yemeklerin içine koyuyorlar. Yani yemeği pişirirken uzun tencere yemeklerinde o limonlu tadı veren e, şey aslında bu kullandıkları turşu.
آه وهذا ميمون القناوي، آه وهذا ميمون القناوي. يا وشرع الله باش جاني وشرع الله باش داني، يا ميمون يا سيادي وهذا ميمون يا سيادي. يا وشرع الله باش جاني وشرع الله باش داني،
Marakeş'in en önemli özelliklerinden biri de sahip olduğu geniş baharat kültürü. Her yerde baharata rastlamanız mümkün. Böyle açık pazar yerlerinde, küçük dükkanlarda envai çeşit baharat yapıyorlar. Özellikle buradaki öyle yerel teyzelerin, yaşlı yaşlı teyzelerin sokak ortasına kurulup yerlerde baharatları döverek toz hale getirmeleri hakikaten acayip enteresan. Her çeşit baharat, her lezzette baharat burada var. Yemeklerin en büyük lezzet e, artısı da burada kullandıkları baharatlar.
آه وهذا سلطان قناوة، آه وهذا ميمون جينا، آه وهذا ميمون القناوي، هذا ميمون.
Bunu kürdan diye kullanıyorlarmış o dişlerin arasına. Bir e, çiçek. E, on, on fait...
Ouais, fleur du fenouil, c'est la fleur du fenouil.
Ouais.
Comme ça, on les grains pour faire pousser.
Ah ouais. C'est bon ça. Peki.
Esto, ça c'est pour faire pousser les grains.
Aha. Ouais, ok.
Faire pousser la fleur. Ça c'est les grains.
Okay. Bu bu e, çiçeğin içindeki polenleri havaya e, şey yapıyor. Kuruduğu zaman da bu dışını kürdan olarak kullanıyorlarmış.
Mellah'ta bir sokak pazarındayım. Burada her yerde böyle tezgahlar var ve burada tam aslında e, benim size daha önce yaptığım usulde yapılmaya değer islim kebabı için böyle küçük bostan patlıcanları buldum. Bizim oralarda bunlardan çok yok ama eğer eminim olsaydı benim size verdiğim, daha önceki verdiğim tariflerle bunlardan acayip güzel islim kebapları yapılırdı.
İyisini arıyor bak, gördün mü? Arkadaşına verecek herhalde. Ha, güzel.
Tabii çok insancıl olduğu söylenemez ama burada e, bu tip e, kümes hayvanları aynen bu şekilde satılıyor. E, seçiyorsun, tarttırıyorsun, ondan sonra senin için yan taraflarda kesip ayıklamasını yapıyorlar. Bu küçüklere yazık ama dediğim gibi buranın da kuralı bu, çok yapacak bir şey yok. Aynen bu şekilde tartıyor işte. Ça fait combien le kilo? Aşağı yukarı bir kilosunu yirmi direme satıyor. Yani Türk parasıyla beşte, beşte biri gibi bir fiyata geliyor. Her bir hayvan da yaklaşık yüz dirhem civarında. Yani çok insancıl olmadığını ben de kabul ediyorum. Ama buranın da kuralı bu. Bu şekilde hayvanlar var. Geliyor insanlar, alıyorlar, e, tarttırıyorlar ve yan tarafta kesip temizletip ondan sonra evlerine götürüp pişiriyorlar. Dediğim gibi çok insancıl değil ama e, yani normal kesim tekniklerinden çok daha farklı ve gerçek.
Geldik Fas yollarında. Ee, sadece gezip yiyip içmiyoruz. Böyle bir fırına girdik arkadaşım Muhammed'le beraber. N'est-ce pas Muhammed?
Ouais, Mohamed.
Muhammed. Muhammed'le beraber birazcık çalışıyoruz. Sağ olsunlar bizi içeri davet ettiler. Gel birazcık çalış dediler burada da. Zaten gittiğim her yerde çalışmadan olmuyor. Ee, burası iki katlı bir ekmek fırını ve son derece otantik bir fırın. Ee, günde dört bin tane ekmek çıkartıyorlar ve tanesi bir dirhemden, yani nereden baksanız ee, yani iki yüz kuruş gibi bir şeye, yirmi kuruş gibi bir şeye satıyorlar. Ee, yüz kişiye yakın insan çalışıyormuş burada, öyle söylüyor bize Muhammed. Ve günde dört bin ekmek yapıyorlar. Şaka değil. Est-ce que je suis ok? Pour faire? Ha? Vraiment? İyisin, iş görürsün, çalışırsın burada diyor. Biz de hazır gelmişken şöyle aslan gibi e, Fas e, mutfağına yaraşır ekmekler yapmaya burada devam ediyoruz. Hadi bakalım.
آه اللي شعل دماء، اللي شعل دماء، ولا لا فاطمة، ولا لا فاطمة، ولا لا فاطمة عرفي غير كليمة، ولا لا فاطمة، ولا لا فاطمة، ولا لا فاطمة عرفي غير كليمة.
Şu an Fas'ın en önemli geçim kaynaklarından bir tanesi, bu kültürün en önemli şeylerinden bir tanesi olan arganın nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, Sait bize birazcık arganın ne olduğunu ve ne nasıl yapıldığını anlatacak. D'abord, qu'est-ce que c'est l'argan?
Voilà, l'argan, c'est un arbre qui pousse uniquement ici au Maroc.
Okay. Sadece Fas'ta yetişen bir ağaç argan.
Et même au Maroc, pas dans tout le royaume.
Agadir Essaouira et Taroudant.
Evet, ve, ve bütün krallıkta değil, sadece e, güney bölümlerinde yetişiyor. Sadece güney bölümlerinde yetişiyor.
Et ça,
Bu e, besin değeri olan ve gastronomide kullanılan argan yağı.
et l'alimentaire, ça sent, ça sent noisette grillée.
Okay. E, alimenter yani besinle ilgili olan yağ biraz daha güzel kokuyor diyor koku olarak.
Et ça, elle a des vertus médicinales pour la santé et c'est la seule qui attaque le mauvais cholestérol.
Kötü kolesterole karşı e, mücadele eden önemli bir yağdır diyor. Et seulement Maroc qu'on peut trouver, n'est-ce pas? Ve bütün dünyada sadece e, burada bulunan ve burada da her yerde yetişmeyen bir ağaçtan bulunan bir yağ bu ve çok değerli bir yağ. E, Fas'a gelen herkesin özellikle sipariş verdiği, özellikle peşinden koştuğu gerçekten e, sadece burada bulunan çok enteresan bir yağ.
كتير اسمك ديما في قليبي وانا نعزك كتير، اسمك ديما في قليبي، انا مزوق فيك قولي لي غير كلمة برد ناري اللي شعلة ديما، واللي شعلة ديما، اللي شعلة ديما لالا فاطمة
Enteresan bir şekilde Müslüman bir ülke olmasına rağmen salyangoz her yerde var. Bunu böyle bir çorba gibi yapıyorlar. İçine de birazcık defne yaprağı atıyorlar pişirirken. Ee, kokusunu alıyor. Ee, ilginç bir şekilde çok lezzetli bir çorba gibi. Ee, hemen hemen her yerde bulmak mümkün. Pek bizim damak tadımıza alışık olduğumuz bir şey değil. Ama değişik bir şekilde bir salyangoz çorbası içmek isterseniz burası doğru yer.
ولا فاطمة ولا فاطمة.